Niye döndün lan? Ya şöyle anlatayım. Ben açıkçası kendime de yalan söylemeyi sevmiyorum. Ee, Nimo'dayken keyifliydim. Çünkü Nimo'da en azından yayın yaparken bir dashboard'un, işte kendini kıyaslayabileceğin platformun diğer yayıncıları vesairesi vardı. İşte bir canlı yayın ortamı vardı Nimo'dayken. Yani orada bir canlı yayın ortamı vardı. Diğer yayıncılarla etkileşim oluyordu. İşte onların izleyicileri geliyordu, gidiyordu. Yeni izleyiciler kapa- kapıyorduk, kazanıyorduk vesaire. Bu güzel bir şey yani. Sonuçta bu işi sadece para için yapmıyoruz. Sizinle olan etkileşim bizim için çok, ya benim için en azından, bilmiyorum. Diğer yayıncılar adına açıkçası.
Buçuk katı bile yani burada kazandığımın üstüne beş koydular yani. O kadar. Çok büyük bir fark yoktu aslında teklif edilen şeyde. Dava açacaksın mı? Açacağım. Ferit'le aran nasıl? Yani yok gibi. Hani şey değil. Küs falan değiliz ama hani gözden ırak, gönülden ırak meselesi. Sözleşme imzaladım mı Twitch'le? Konuşmadım bile. Çevrendeki birçok insanı uzaklaştırdın çevrenden. Sorunu sen misin, çevren mi? Bilmiyorum kanka, yani olayları e, analiz ederek kendin yap bu çözümlemeyi. Artık devam mı buradan? Ne bileyim abi. Duruma göre bakarız. Eğlenirsek devam, eğlenmezsek bay bay. Ama eğleniriz herhalde. Yani Twitch'in kendisiyle hiç konuşmadım açıkçası. Yani şey yapmadım. Açmak istedim, açtım. Ne duyurdum. Ne önden bir yazı yazdım. Oo, Gundiba. Gani gani ganiba. Ne bir yazı yazdım, ne bir bir şey yaptım. Ne bir plan yaptım. Canım açmak istedi, açtım. Bu kadar. Açmak istedim, açtım. Canım para istedi kanki, açarsın kime ne hesap vereceksin? Aynen devam ki ya, ne olacak ki? Yani para olarak çok kazanabileceğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Yani ee, sözleşme olmadıktan sonra Twitch'ten çok inanılmaz bir para kazanamazsınız ya. Yani bu, bu kadar başınızı ağrıtmaya değecek bir para kazanmazsınız. Onu söyleyeyim. Yani verginizi harbiden verirseniz Twitch kesintisiyle, vergi kesintisiyle vesaire kişi başına alacağım para iki buçuk liraya falan <laughs> denk geliyor. Hani on bin tane sabun olsa yirmi beş bin lira yapar. Yeni açıklandı. Açlık sınırı yirmi iki bin lira amına koyayım. Sözleşme yapmaz mısın? Twitch yapmaz. Yoksulluk sınırı değil, açlık sınırı. Pardon. Tam ben karıştırdım. O yoksulluk. Açlık değil. Doğru. Açlık daha düşük oluyor.